Bir egzama hastamız. Hastamız on yedi yaşlarındayken egzama ile tanışıyor. Daha sonra zaman zaman bazı bölgelerinde kaşınma, zaman zaman bazı bölgelerinde egzamatik lezyonlarla buraya kadar geldi.
Hı hı.
Bize geldiğinde hastanın her tarafında, vücudun her tarafında egzama vardı. Vücutta döküntülüydü. Deri oldukça kalındı. Biz tedavi aldık ve tedavide bir taraftan beslenmeyi, bir taraftan da akupunkturla balansı ayarlamaya çalışarak hastamızı şu anda yüzde seksen, yüzde doksan şeklinde iyileştirdik.
Hı hı.
Bundan sonrası hastamıza ait.
Sağ olun.
Şimdi
Evet. Ee, ben e, Antalya'da, Aydın'da e, çok doktora şey yaptım ama e, ilaçlar bittiği zaman geri oluyordu. O yüzden e, hocama geldik. Şu anda iyiyim, kaşıntım yok. E, devam edeceğiz doktorumuzla. Teşekkür ediyorum.